Pandemi döneminde tatil yapamayanlar çareyi karavanla yolculukta buldu. Koronavirüs salgını nedeniyle evde sıkılan ve tatilden geri kalmak isteyenler soluğu yine Antalya'da aldı. Nursel Balcı Soyman, kıskandıran karavan tatilinin özellikle pandemi döneminde kendilerine iyi geldiğini söyledi.
Ya, eşimiz, dostumuz zaten resmen beni kıskanıyorlar. <chuckles> Resmen beni kıskanıyorlar. "Oh, ne kadar güzel, ne kadar şanslısınız, ne güzel karavanınız var." diye, ımm, bayağı, eee, ve hele bu pandemi döneminde, eee, özellikle çok fazla, ııı, bana, ııı, şey geliyor böyle, "Oh Nursel, ne kadar güzel, keşke biz de senin yerinde olsaydık." diye.
dokuz ay karavanla tatil yaptıklarını belirten Soyman, Serik'e bağlı Boğazkent Mahallesi'ni tercih etmekten duydukları memnuniyeti anlattı.
Özellikle de burayı çok beğendim. Tabii bizim gittiğimiz her yer böyle güzel olmuyor. Bu kadar bakımlı olmuyor veya bizi karşılamaları bu kadar güzel olmayabiliyor. Bize bakış açıları farklı olabiliyor. İşte, şurada durun, burada durun ama resmen ben belediye başkanıyla telefonda konuştum. "Hoş geldiniz." Hatta yardımcısı bizim masamıza kadar gelip, eee, bir şey varsa buranın müdürü Engin Bey, bir şey varsa lütfen bize söyleyin. Her zaman sizi bekliyoruz ve başımızın üstünde ta taçsınız, yani yeriniz var dedi. Çok memnun kaldık.